Merhaba, ben Enes. Bugün fiyat performans iki tane akıllı bileklik olan Mi Band 5 ve Haylou'nun LS05 modelinin karşılaştırma videosuyla beraberiz. Bu videoda bilekliklerin farklarına değineceğim. İki bilekliğin de detaylı incelemesini kanalımdan izleyebilirsiniz. LS05'in ekranı 1.28 inç 240'a 240 ve yuvarlak tasarımda. Mi Band 5'te ise 1.1 inçlik 126'ya 294 uzun bir ekran bulunuyor. Yani burada seçim kriterinizi bence en çok etkileyecek olan nokta tasarım. LS05 modelinde dışarıdan bakan insanlar kolunuzda bir saat görüntüsü görürken Mi Band 5 modelinde bir bileklik görüntüsü görecekler. İki bilekliğin de malzeme kalitesi başarılı diyebilirim. Ancak ele aldığında biraz ağır olması ve çerçevelerinin de metal olmasından dolayı LS05 modeli biraz daha kaliteli duruyor. Bu arada LS05'in 54 gramlık bir ağırlığı bulunurken Mi Band 5'te 12 gramlık bir ağırlık bulunuyor. Yani aralarında ciddi bir ağırlık farkı da var. LS05'in ekranı biraz daha çizilmeye müsait gibi. Yani bu üstüne ellediğiniz zaman tam bir cama ellemiş gibi bir hissiyatınız var. Mi Band 5'te ise biraz daha plastikle karıştırılmış bir cam gibi ve dokunması LS05 modeline göre daha hoş geliyor. İki bilekliğin de parlaklıkları güneş altında yeterli seviyede. Elimizi kaldırdığımız zamandaki ekran uyanma sürelerinde ise Mi Band 5 modeli az bir farkla daha erken uyanıyor. İki bilekliğin de şarj aleti mıknatıslı. Tema kısmına gelecek olursak Mi Band 5 modeli LS05 modeline burada fark atıyor ve 100'e yakın temayı destekliyor. Ayrıca ekrana resim yerleştirme ve temalarında kendi içlerinde kişiselleştirilebilir özellikleri bulunuyor Mi Band 5 modelinde. Haylou LS05 modelinde ise maalesef sadece 5 adet tema ile kullanabiliyorsunuz ve ekstra harici bir tema şu anlık yükleyemiyorsunuz. Haylou da inşallah bu güncellemeyi yapar diyelim tema konusunda. İki bilekliği de elinize alıp bu şekilde uzaktan baktığınızda ekranlarda herhangi bir kalite farkı pek belli olmuyor. Ancak bu şekilde yakından bakarsanız eğer Mi Band 5'in ekranı daha keskin ve renkler daha canlı. Haylou LS05'te ise çok yakından bakarsanız pikselleri sayabiliyorsunuz. Ancak günlük kullanımda çok fark etmezsiniz bu farkı. İki bilekliği de koluma taktım ve nabız ölçerlerini test ettiğimde benzer sonuç verdiler. LS05 modelinde 340 mAh'lik bir batarya bulunurken Mi Band 5 modelinde 125 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Burada aslında bilekliği kullanım şeklinize göre batarya süresinde ciddi değişiklikler olabiliyor ancak yine de LS05 modelinin batarya konusunda biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. LS05 modelinde IP68 sertifikası bulunurken Mi Band 5 modelinde 5 ATM, yani 50 metre derinliğe kadar Mi Band 5 modelini kullanabiliyorsunuz.
Haylou LS05 modelinde ise bir su geçirmeme özelliği bulunuyor. Havuzda, denizde, banyoda kullanabilirsiniz. Yani su altına dalış düşünüyorsanız eğer Mi Band 5 modeli burada biraz daha önde. LS05 modeli herhangi bir dalışa karşı bir dayanıklılığı bulunmuyor. Akıllı bilekliklerin en önemli noktalarından biri olan bildirim konusuna gelecek olursak da Mi Band 5'in ekranı LS05'e göre biraz daha küçük gibi gözükse de bildirim okuma konusunda gayet güzel bir şekilde Mi Band 5'te de bildirimler okunabiliyor. Ekranı verimli bir şekilde kullanmışlar ve satırlar alt alta geldiği için uzaktan baktığınız zaman da rahat bir şekilde Mi Band 5 modelinde bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Şu an Mi Band 5 modelinde öyle Ç karakterini desteklemiyor ancak bu da güncelleme ile mutlaka giderilecektir diye düşünüyorum. Haylou LS05 modeli şu an bütün Türkçe karakterleri destekliyor. Yine iki akıllı bileklikte 3. parti uygulamalardan bildirimleri alabiliyor. İki akıllı bileklikte de arama reddetme özelliği bulunuyor. Benim yaptığım bildirim testinde iki bileklikte de bütün uygulamalardan gelen bildirimleri alabildim. İki bilekliğin titreşim güçlerini karşılaştırdığımda da çok az farkla Mi Band 5'in biraz daha fazla titrediğini söyleyebilirim. Akıllı bileklikler için önemli bir faktör olan ölçümlerdeki doğruluk kısmına gelecek olursak da Mi Band 5 modelinde 3 eksenli bir ivme ölçer, 3 eksenli jiroskop, optik kalp atış hızı sensörü, kapasitif yakınlık sensörü ve barometre bulunuyor. LS05 modelinde ise 3 eksenli ivme sensörü, bir de kalp atış hızı sensörü bulunuyor. Mi Band 5 modelinde LS05 modeline göre sensörler biraz daha geliştirilmiş gibi duruyor ve ekstra olarak bir barometre olduğu için yüksekliğe çıkıldığı zamanki olan spor dallarında veya aktivitelerde daha doğru bilgileri bize verebiliyor. İki bilekliği de bir gün boyunca kolumda takılı bir şekilde bulundurdum ve ikisinin arasında 140 adımlık bir fark oluştu. Haylou LS01 140 adım fazla ölçtü. Hani bu da kabul edilebilir bir fark diyebiliriz. Hangisinin doğru ölçtüğünü tabii ki gün içinde sayamadığım için adımlarımı bilemeyeceğim. Ancak hani çok uçuk bir fark yok aralarında. Uyku ölçümü kısmında ise iki bilekliği de 2 gün boyunca kolumda tuttum ve aynı anda test ettim. Gördüğünüz gibi yattığım ve kalktığım saatleri burada görüyorsunuz. Mi Band 5 modeli biraz daha doğru ölçmüş gibi. Buradan detaylı olarak baktığımız zaman Mi Band modeli ilk gün 3 dakikalık bir geç ölçmüş. İkinci gün 8 dakika erken ölçmüş. Haylou LS05 modeli ilk gün 6 dakika erken ölçmüş. İkinci gün ise yarım saat geç ölçmüş. Yine kalkış sürelerinde Mi Band 5 4 dakika önce ölçmüş. İlk gün, ikinci gün ise kalkış zamanında 2 dakika erken ölçmüş. LS05 modeli kalkış sürelerinde ilk gün 11 dakika geç ölçmüş. İkinci gün ise tam zamanında ölçmüş. Ekstra olarak Mi Band 5 modelinde uykunun REM evresi denilen bu rüya görülen evreyi de ölçebildiği yazıyor burada. Yeşil olan kısımlar uykunun REM evresi olarak geçiyor. Evet, uyku ölçümü konusunda iki bileklikte neredeyse benzer sonuçlar verse de sanki Mi Band 5 modeli biraz daha tutarlı sonuçlar veriyor diyebilirim.
Evet, iki bilekliğin de gördüğünüz gibi spor modlarını karşılaştırdığımız zaman Mi Band 5 modelinde 11 adet spor modu bulunurken LS05 modelinde 12 adet spor modu bulunuyor. Bazı spor modları ortak. Burada siz hangi sporları daha çok ağırlıklı olarak yapıyorsanız aslında burada bilekliği seçerken buna dikkat etseniz daha güzel olur. Evet, iki bilekliğin uygulamalarına bakacak olursak iki uygulamada da adım, nabız ve uykuyla alakalı verilerimizi istatistiksel olarak ve grafiksel olarak görebiliyoruz. Burada Mi Band'in uygulamasında pay olarak bir ödül sistemi getirilmiş ve sizi daha çok spor yapmaya teşvik ediyor. Daha çok yürüdüğünüz zaman veya kalp ritminizi daha fazla arttırdığınız zaman bir ödül alıyorsunuz ve ödül puanınızı yüksek tutmaya çalışıyorsunuz. Bunu bir yarış veya bir puanlama haline getirmesi de güzel olmuş. Bu puan ne kadar yüksek tutarsanız sağlığınıza olan katkısı da o kadar iyi olacaktır. LS05'in uygulaması iOS işletim sisteminde İngilizce, Android işletim sisteminde Türkçe, Mi Band 5'in uygulaması ise iki işletim sisteminde de Türkçe. Yine Haylou'nun uygulamasında da farklı kullanıcılar ile sizin bilgilerinizi karşılaştırıyor ve onlara göre bir değerlendirme yapabiliyorsunuz. Mi Band 5'in uygulamasının daha oturmuş ve daha derli toplu olduğunu söyleyebilirim. Bileklikleri alıyoruz ve bu bilekliklerin güncellenme konusu da bence önemli bir nokta. Burada Mi Box ne lan? Burada Xiaomi firması biraz daha güncelleme konusunda daha iyi. Şu anlık Haylou'nun çıkardığı bilekliklere herhangi bir güncelleme çıkardığını görmedik. Teme desteği gelmedi. Ancak Mi Band 4 modeline gelen güncellemeler epey fazlaydı. Yani güncelleme konusunda şu anlık Mi Band'in daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Bilekliklerin menülerine bir bakacak olursak Mi Band 5 modelinde bu home butonuna bastığımız zaman kolumuzdayken bileklik uyanabiliyor. LS05 modelinde ekrana dokunduğumuz zaman herhangi bir uyanma söz konusu değil. Buradaki yandaki düğmeye basmamız gerekiyor. İki bileklik de dokunmatik olarak kontrol edilebiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi ikisinde de bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bazen LS05 modelinde dokunmatik konusunda biraz daha geç algılayabiliyor veya algılamayabiliyor. Alışmanız gerekiyor. Tam olarak bu ekranın ortasından dokunmanız gerekiyor. Mi Band 5 modelinde bana sanki biraz daha stabil gibi geldi dokunmatik hassasiyeti açısından. Burada Mi Band 5'in bu kısa yollarını kendiniz özelleştirebiliyorsunuz uygulaması üzerinden. Sağ ve sola yaptığınız zaman bu kısa yollar geliyor. Buraya hangisini istiyorsanız onu ekleyebiliyorsunuz. Ekstra olarak bir artısı daha, burada gördüğünüz bu menülerin sıralamasını da uygulama üzerinden kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu menüde görmek istemediğiniz veya görmek istediğiniz olan kısımları istediğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. LS05 modelinde o şekilde bir özellik bulunmuyor. Yine mesela Mi Band 5 modelinde sağdan sola yaptığınız zaman burada bildirimleri tek harekette görebiliyorsunuz. Ancak LS05 modelinde bu şekilde yukarı doğru kaydırıp buradan notification'lara basmanız gerekiyor. Yani iki tane işlem yapmanız gerekiyor. Mi Band 5 modelinde tek hareketle bu bildirimleri görebiliyorsunuz. Mi Band 5 mesajlarda gelen karakterlerde biraz daha fazla gösterebiliyor. Buradaki mesajda LS05 oradadan sonra nokta nokta koymuş. Ancak Mi Band 5 gördüğünüz gibi orada kelimesinden sonra daha fazla karakteri gösterebiliyor. O da tamamen mesajın hepsini gösteremiyor. Yine burada Mi Band 5 modelinin bir avantajı olarak direkt buradan uygulama üzerinden alarmlarınızı aktive edebiliyorsunuz. Bu özellik LS05 modelinde bulunmuyor. LS01 modelinde bulunuyordu. Bu şekilde bir alarm ekleme özelliği bulunmuyor. L05 modelin bir artısı olarak da böyle sağa doğru çektiğiniz zaman buradan en son gece kaç saat uyuduğunuzu görebiliyorsunuz tek bir hamlede. Mi Band 5 üzerinde gece ne kadar uyuduğunuzu gösteren herhangi bir ibare bulunmuyor. Mi Band 5 modelinde bu günlük aktivitelerimizi bu şekilde herhangi bir telefona ihtiyaç duymadan haftalık olarak da bileklik üzerinden görebiliyoruz. Haftanın hangi günleri kaç adım attığımızı, yani bir telefonla eşleştirmeye gerek duymadan bunu görebiliyorsunuz. Ancak Haylou LS05 modelinde sadece o gün içinde attığınız olan adımları gösteriyor bu şekilde. Evet, genel menü kullanışlılığı açısından yani bence açık ara farkla Mi Band 5 modeli menü ve kullanışlılık açısından daha iyi olmuş diyebilirim. Evet, ek özellikler kısmına gelecek olursak da burada görebildiğiniz gibi iki bilekliğin ortak olan özellikleri ve farklı olan özelliklerini görüyorsunuz. Burada en önemli nokta olan fiyat ve sonuç kısmına da gelecek olursak iki bileklik de fiyat performans olarak gayet başarılılar. Benim tercihim LS05'in kasasında Mi Band 5 özelliklerinde bir model olurdu. Ama maalesef şu anlık öyle bir model yok. LS05 tasarımı ile Mi Band 5 ise özellikleriyle öne çıkıyor. LS05 modeli de aslında özellik bakımından gayet başarılı bir model. Tema desteği de geldiği zaman gayet güzel bir bileklik olabileceğini düşünüyorum. Yani inşallah bu temayı da en kısa süre içerisinde Haylou firması yayınlar. Xiaomi firması ise bir nevi uygun fiyatlı akıllı bileklik sektörünün bir nevi Selpa gibi oldu. Yani adamlar azar azar da olsa yeni modellerini geliştiriyorlar ve modellerin arkasında durup güncellemeleri de yayınlıyorlar. Gerçekten iki model arasında seçim yapmak oldukça zor. Yani burada LS05'in tasarımı normal bir akıllı bileklik tasarımında olsaydı zaten hiç düşünmez. Büyük ihtimal herkes gider Mi Band 5 alırdı, ancak burada LS05'te saat görünümlü metal ve minimalist tasarımıyla öne çıkıyor. Video yayınladığım tarih itibariyle LS05 modelini 244 TL'ye, Mi Band 5 modelini ise 264 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Satın alma linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Yani fiyat bakımından neredeyse benzerler. Eğer kolunuzda bir saat görmek istiyorsanız Haylou LS05, bir akıllı bileklik görmek istiyorsanız da Mi Band 5 tercih edebilirsiniz. Kuponları, indirim ve fırsatları paylaştığım Telegram kanalıma açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Siz hangi bilekliği tercih ediyorsunuz? Yorumlar kısmında lütfen paylaşın. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Yanıyorsun reis. Alo, ustabaşı mı? Bana bir tane akıllı bileklik yapın. Tasarımı Haylou LS05 gibi olsun. Menüleri ve kullanımı da Mi Band 5 gibi olsun. Kutusunun üzerine de Mi Band LS05 yazın. Paketleyin, gönderin. Bu model çok satar.